Evet, herkese merhabalar. Daha önce ben size köpeğimiz Palet'i göstermiştim. Daha doğrusu köpek benim değildi. Ee, çok sevdiğim bir abimizin de fabrikasında besliyordu bu köpeği. Tabii ki fabrikadaki şartlar biraz farklı olduğu için e, bunu sahiplendirmek istedi bu köpeği. E, köpeği yeğenim İbrahim'e sahiplendirdik. İbrahim yeğenim bakacak buna. Tabii ki ara sıra gelip ben de kendisine destek vereceğim köpek için. Çünkü köpek e, tam olarak hani sosyalleşmemiş. Sürekli bağlı kaldığı için e, biraz şey kalmış. Hani eğitimsiz kalmış köpek. Bu köpeğe artık kendimiz bakacağız. Yani kendimiz eğitim vereceğiz. E, köpek çok güzel. Alman kurdu. Sağlık karnesi, aşıları, her şeyi yapılmış. Herhangi bir sıkıntısı yok köpeğin. Hiçbir rahatsızlığı yok. Çok uysal. E, ama maalesef şu anda temel komutları dinlemiyor. Köpek sürekli bağlı kaldığı için fabrikada. Daha doğrusu sürekli bağlı değil. Bazen serbest kalıyordu. Ee, bu yüzden e, pek eğitilememiş köpek. Ama tabii ki burada da besleyeni suçlamıyoruz. Sonuçta orası bir fabrika. Köpeğin sosyal, sosyalleşmesi için pek uygun bir yer değil orası. Artık bu köpeği kendim ve yeğenimle beraber bakacağız. Benim evim müsait olmadığı için annemin evine getirdim. Annemin evinde bağlı kalacak bu köpek. Evet, şu anda Palet'in yeni tasmasını taktım. Aslında bu tasma Palet'in değildi. Hatırlarsanız benim köpeğim Lady'nin. Ee, Lady'ye yeni bir tasma aldım. Bu Lady'ye çünkü biraz bol geliyordu. Lady'ye siyah yeni bir tasma aldım. Bunu da Palet'e taktım. Palet, Palet, Palet. Bakar mısın bana? Palet. Gel, hadi yat. Yat, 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 yat. Yat, al yat. Evet. Ee, yaklaşık bir hafta oldu Palet yanımızda. Artık Palet'e temel eğitimi vermek zorundayız. Çünkü yürümesi çok kötü. Yürüyemiyor adam akıllı. Ben yemeyeceğim Palet. Ye tamam hadi. Ye beni. Ye beni. Ye beni. Dişleri kaşınıyor sanırım. Ye beni hadi ye. Parçala. <laughs> Ne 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 ne. Tamam ye beni hadi. Hı, ye ye. Tamam hadi. Hı. Şimdi paletin e, yürümesi biraz kötü. Komutları dinleyemiyor. Komut, temel komutları dinleyemiyor. Anlamıyor daha doğrusu. Çünkü eğitimsiz bir köpek. E, artık her gün biraz biraz kendisini eğiteceğim elimden geldiği kadar. Hı, ye beni hadi ye. Ye. Ye, beni yiyecek, parçalayacak beni. Böyle böyle beni böyle. Ha, masaj istiyorsun değil mi sen? Tamam tamam. Hoşuna gidiyor değil mi böyle karnını okşamak? İmdat, beni palet parçalayacak.